Fanta Gençlik Festivali bugün Erzurum'da ve kapıların açılmasına çok az bir süre kaldı. Tabii ki müzikseverler de kapı önünde yerlerini aldı. Ve burada bir Emre Aydın fanı var. O kadar güzel gözleri var ki direkt dikkatimi çekti kapı açılışında. Kimin için geldin?
Emre Aydın.
Çok mu seviyorsun?
Geçen sene Erzurum'dan Tekirdağ, İstanbul, Bursa bütün konserlerine gelmiştim Tarkan'ın.
Hatırlıyorum ben sizleri zaten ekip olarak buradaydınız.
Evet, aynen.
Siz de Almanya'dan geldiniz sanırım.
Evet, Almanya'dan.
Sadece bu konser için mi?
Sadece konser için geldim.
Harikasınız.
Tarkan'ı görmek için geldim.
İlk kez mi izleyeceksiniz Tarkan?
Hayır, çok oldu. Yani bilmiyorum bile ne kadar gittim. <laughs> Doyamıyorum.
Doyamıyorsunuz ama.
Hayır.
Harika. Siz Azerbaycan.
Azerbaycan Bakü.
Bizimle beraber turluyorsun ama.
Evet, aynen. Siz nereye, biz oraya.
Harikasınız ya.
Tarkan sevgisi işte. Durdurak bilmiyoruz. Ne yapalım?
Kimin için geldin?
Emre Aydın.
İlk kez mi izleyeceksin?
Hı hı.
Saat kaçta geldin buraya?
Böyle 3'te geldim.
3'te geldin. İnşallah sahne önünde bulacağız o zaman seni de.
İnşallah.
Fanta'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Ben Van Ercişliyim. Depremden büyük oranda hasar gördüm. Bu depremde sağ olun, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Tarkan ve Emre Aydın'a teşekkür etmek istiyorum. Yapmış olduğu yardım kampanyalarından dolayı, sahneye bizim için çıkmalarından dolayı bizim için büyük bir onur oldu.
Fanta çok teşekkür ediyoruz bize bu zevki tattırdığın için çok teşekkürler.